Evet arkadaşlar, Fiat Uno enjeksiyonlu, tek nokta enjeksiyonlu ve karbüratör. Yani bu da bir karbüratör, tek nokta enjeksiyonlu. Şimdi bunun hava alıp almadığını anlayacağız. Aracı benzinde çalıştırıyoruz. Mikserden hava alıyor mu aralardan ya da karbüratör bir yerden hava alıyor mu? Bunu anlayacağız. Elimizde bir tane gördüğünüz gibi e, çiçeklik var. Tam böyle kafasına denk gelen bir saksı. Şimdi bunu kapatacağım. Araba istop ediyorsa araç ne mikserden ne de karbüratörden hava almıyordur. Ama benzinde çalışacak. Bakın şimdi. Evet, gördüğünüz gibi istop etti. Demek ki aracımız ne mikserden ne karbüratörden hava almıyor. Mesela ben hava filtresinin e, soğuk yerini kapattım. İstop etmedi araba. Demek ki hava filtresinden hava alıyor direkt. O yüzden hava filtresindeki kaçakları bulmaya gideceğiz. Teşekkür ederim.